HPV'nin tedavisinde neler kullanılır?
Tedavide hastalarımız bilir, gaz tedavisi diye, gaz sıktırmaya geldim hocam derler bize. Sıvı azot aslında bu gaz dediğimiz şey, kriyoterapi diye geçer. Kriyoterapi oldukça sık devlet hastanelerinde de yan etki profili, etkinliği dolayısıyla sık kullandığımız bir tedavi. Onun dışında koterle, elektrik akımıyla birlikte bu lezyonlara yaklaşabiliyoruz. Fraksiyonel karbondioksit lazer yapabiliyoruz. Burada bizim için şöyle bir tehlikesi var. Sile tedavi yaparken o dumanıyla ortaya çıkan HPV partikülleri, viral yük bize de geçebilir. Dolayısıyla bizim kendimizi çok iyi korumamız gerekiyor. Maske, gözlük gibi ekipmanlar. Genç meslektaşlarıma da bunu vurgulamak isterim. Mutlaka önce kendilerini korumalılar tedaviyi yaparken, ondan sonra hastalarına yaklaşmalılar. Onun dışında topikal tedaviler yapabiliyoruz. Podofilin gibi biz uyguluyoruz bunu. Hastamıza evde imiquimod diye bir krem var, onu bilirler, onu uyguluyoruz. Ayrıca da böyle kimyasal peeling, TCA ajanları o bölgede etkili olabiliyor. Onu da uygulayabiliyoruz hastanın klinik durumuna, isteklerine göre.